Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli seyircilerimiz, değerli takipçilerimiz, kıymetli kardeşlerim, bugün size peygamberimize bağlılık ile ilgili ayet-i kerimeyi, hadisi şerifi, asr-ı saadette geçen bir olayı ve bütün bu olaylardan neleri anlamamız gerektiğini bahseden kısmı sizlere aktaracağım. Allahu Teala Enfal suresinin 7. ve 8. ayetinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz ya'idukumullahu ihde't taifeteyni enneha lekum ve teveddûne enne gayra zâti şevketi tekûnu lekum ve yuridullahu en yuhiqqal hakka bi kelimatihi ve yaqda'a dâbiral kâfirin liyuhiqqal hakka ve yubdilel bâtile velev kerihel mücrimûn. Hani Allah size iki taifeden birini o sizindir diye vaat ediyordu. Siz de güçsüz olanın sizin olmasını istemiştiniz. Oysa Allah sözleriyle hakkı meydana çıkarmak ve kafirlerin ardını kesmek istiyordu. Bu suçlular hoşlanmasa da Allah'ın hakkı ortaya çıkarması ve batılı ortadan kaldırması içindi. Değerli kardeşlerim, Abbas bin Abdülmuttalib'in işittiğine göre Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. يَقُولُ ذَاقَ دَعْمَ الْاِيمَانِ مَنْ رَضِيَ اللّٰهُ بِاللّٰهِ رَبَّ ve bil İslami dine ve bi Muhammedin nebiyyer rasule. Rab olarak Allah'ı, din olarak İslam'ı, elçi ve peygamber olarak Muhammed'i gönülden benimseyen kişi imanın tadını alır. Kıymetli takipçilerimiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı Bedir'e doğru ilerlerken Şam'dan Mekke'ye dönmekte olan Kureyş kervanının lideri Ebu Süfyan, öncü olarak gönderdiği casusları vasıtasıyla bu durumdan haberdar olmuştu. Hemen Mekke'ye haber göndererek Kureyş'ten çok acele yardım istedi. Kureyş kabilesini bir telaş sardı. Zira mallarının zarar görmesinden endişe ediyorlardı. Hiçbir zaman kaybetmeden hazırlık yapmaya başladılar.
Çok geçmeden hazırlıklarını tamamladılar. Yaklaşık 1000 kişilik bir ordu kurmuşlardı. Bu arada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı yolda Kureyş'e su taşıyan ve develeri güden zenci bir köle ile karşılaştılar. Ondan müşriklerin büyük bir ordu ile yola çıktıklarını öğrendiler. Resulullah biraz tedirgindi. Çünkü ashabtan bir grup kervan yerine savaşla karşı karşıya kalacaklarını anlayınca bu konuda isteksiz olduklarını belli etmişlerdi. Hatta gerçek apaçık ortaya çıktığında bile göz göre göre ölüme sürükleniyorlarmış gibi Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ile tartışmışlardı. Allahu Teala kendilerine kervan veya Kureyş ordusundan birini vaat ettiği halde onlar zayıf olana, yani sadece kervana sahip olmak istiyorlardı. Sayı ve teçhizat bakımından kendilerinden kat kat üstün olan müşrik ordusu ile karşılaşacak olma düşüncesi onları endişelendiriyordu. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer sırayla söz aldılar. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam susuyordu. Sonra muhacirlerden Mikdat bin Esved Hazreti Peygamber'e yaklaşarak, "Ey Allah'ın Resulü, biz sana İsrailoğullarının Musa peygambere artık sen ve Rabbin beraber gidin ve savaşın, biz burada oturacağız dedikleri gibi demeyiz. Biz sana ancak düşmanın üzerine yürü, biz de seninle beraberiz deriz." Mikdad'ın bu sözleri Resulullah aleyhissalatü vesselam'ı çok mutlu etmişti. Peygamberimiz Ensar'ı da konuşturmak istedi. Belli ki onlardan da destek istiyordu. Çünkü Medine içinde onu koruyacaklarına söz veren Ensar'ın Medine dışında kendisini yalnız bırakmalarından endişe ediyordu. Ensar'dan Sa'd bin Muaz ayağa kalkarak, "Bizi mi kastediyorsun ey Allah'ın Resulü? Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki sen bize atlarımızı denize daldırmamızı emretsen daldırırız. İçimizden hiç kimse geri kalmaz." Değerli kardeşlerim, ayetimizden, hadisimizden ve asr-ı saadette meydana gelen bu hadiseden hissemize düşenler elbette ki şunlardır. Allah'a ve Resulüne iman, mümin olabilmenin ve ebedi kurtuluşa erebilmenin temel şartıdır. Biz müminler Allah ve Resulüne iman ve teslimiyetimizi kelime-i tevhid ve kelime-i şehadet ile dile getiririz. Allah Resulüne bağlılık, Allah'a bağlılıktır. Allah Resulüne sadakatsizlik, Allah'a sadakatsizliktir. Müminler olarak ömrümüz boyunca Kur'an-ı Kerim'e ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nezih sünnetine bağlı kalmak durumundayız. Kur'an'a ve sünnete bağlılık, o ikisinin ortaya koyduğu iman, ibadet ve ahlakla bezenmiş yüce ideallere kendini vakfetmiş örnek bir insan olabilmek için gayret göstermektir.
İnsanların bilgisi, bakış açısı, olaylara vukufiyeti kuşatıcı değildir. Hayır görünenlerde şer, şer görülenlerde hayır olabilir. İyilerle birlikte olanlar, iyilerin teşvik ve tavsiyesiyle iyiliğe kavuşurlar. Kötülerle olanlar ise kötülüğe düçar olurlar. Kıymetli takipçilerimiz, sizleri Allah'a emanet ediyorum.